Mehmet Tahtasız, e, Mehmet Tahtasız bu e, şehirde gelmiş vasat C H P'li yöneticilerden birisi.
Bak şimdi. Bak gerçekleri söylemek zorundayım. Şimdi bak insan Ayhan abi.
Leblebi T V'de canlı olarak yayınlanan Bulut Demir'le Bunu Konuşalım programında konuşan gazeteci yazar Ayhan Aykanat, C H P İl Başkanı Mehmet Tahtasız'ın bu şehre gelmiş vasat yöneticilerden biri olduğunu belirtti.
Söylemek zorundayım ben.
Sen C H P'yi savun.
Ben gerçekleri söylemek zorundayım.
Senin de bak Mehmet Tahtasız, e, Mehmet Tahtasız bu e, şehirde gelmiş vasat C H P'li yöneticilerden birisi.
Bak şimdi. Bak gerçekleri söylemek zorundayım. Şimdi bak insan Ayhan abi.
Bunu bu kadar savunmanızın, bu kadar arkasında durmanızın bir anlamı yok ya.
Ya ya abi hayır az Ali Ali bak. Cumhuriyet Halk Partisi bak Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes bak abi para parasını pulunu ben bilmem abi.
Parası var, pulu var. Bak orada işte düğün salonu bilmem nerede veriyor.
Bak abi ya abi
Versin o insanlara.
Aykanat, Mehmet Tahtasız'ın düğün salonu falan var. Arkası da kaçak, kaçak bir yerde Cumhuriyet Balosu yapılıyor, savunmayın böyle insanları dedi.
önemli değil.
Zaten arkası da kaçak yani.
Yani
Şimdi öyle bir yerde C- Cumhuriyet balosu yapacak, bilmem ne yapacak falan filan. Savunmayın böyle insanlar ya.
ha böyle bir şey yok. Yani öyle bir, öyle bir şey.
Bak en önemli şey, bak en önemli şey şudur.
Bak abi Ayhan abi. Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Bak ben muhafazakar camiada da, camiye de aynı şeyi söylüyorum.
Şimdi bak abi.
En önemli şey şu. Yani sağ muhafazakar ve sol muhafazakar camiye de aynı şeyi söylüyorum.
Hı.
Evet. Vicdan her şeyden öncedir ya. Yani doğruya doğru, eğriye eğriye öyle bakacağız.
Tamam ben de onu diyorum. Ben de onu söylüyorum.
Çorum'da çünkü bak senin söylediğinle Dere İbrahim Aşkın ya da e, Erol Kavuncu'nun söylediği arasında bir fark olmuyor. Çünkü onlar da aynı şeyi ısrarla savunuyorlar. Ya diyorum ki arkadaş yanlışa yanlış deyin ya. Yanlış.
Tamam ben hayır ben de hayır, hayır ben ben seni kınıyorum.
Kına kına. Beni kınayacağına.
Seni seni benzetmeni kınıyorum.
Beni niye kınıyorsun?
Allah Allah seni niye kınamayacağım?
C H P'nin Cumhuriyet Balosu'nun güzel olduğunu belirten Gül Medya sahibi Güngör Atak da FETÖ ile C H P'nin bilet olayının karşılaştırılmasını doğru bulmadığını anlattı.
Peki, hızlanalım abi.
Tahtasızı kınatacağım bugün. <laughs>
Allah Allah. Ya kınanacak bir şey varsa kınarım ben. Ondan yana sıkıntı yok.
Var işte bu ya.
Yok bu hayır burada burada öyle bir şey yok.
Ayıp olmuş bak. Bir siyasi partinin il başkanına.
Ha şöyle bak bak tamam.
Bir tanesi yazmış da bu bir kişi değil yani birden fazladır.
Ya şimdi şu olabilir. Bak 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 tamam da bak ben şunu söyleyeyim. Şimdi Engin Erenler'in başına böyle bir iş gelmiş olabilir.
Bir kişi değildir yani.
Bir ya ya tamam onu söylüyorum.
Bir tek ona gelmemiştir.
Şimdi ben Sayın Tahtasız orada sordum.
Hacı Odabaşı'nın da başına gelmiştir.
O da dedi ki düğüne katılacak dedikleri için gittiler dedi. Ben de hani herhangi bir sıkıntım var diye sordum. Kendileri düğüne katılacağız diye çıktılar dedi bana Tahtasız.
Ne desin adam? Kibar adam.
Ya işte.
Engin Erenler Çorum'daki en kibar birkaç il başkanından birisi.
Ya neyse.
Hepsi kibar değil de en kibar birkaç il başkanından birisi. Ne desin adam? <laughs> Ben böyle yaptım falan bu yüzden gidiyorum diyecek hali yok.
Peki.